Bazen insan bir anlığına hayatın sessizliğinde kalır. Gökyüzüne bakar, yıldızlara ve içinde bir ses yankılanır. Ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum? İşte o an insanın iç dünyasında bir arayış başlar. Bir hakikat arayışı. Sadece bilgiyle değil, anlamla, ışıkla, imanla dolu bir arayış. Bugün dünya her zamankinden daha gürültülü. Ama o gürültünün ortasında insanın ruhu her zamankinden daha susuz. Susuz olduğu şey ise su değil, iman. Çünkü iman ruhun nefesidir. İman olmadan bilgi kuru kalır, başarı anlamsız olur ve kalp yönünü kaybeder. Bediüzzaman Said Nursî'nin ifadesiyle bu asır şüpheler asrıdır. Akıllar karışık, kalpler yorgun, hakikat perdelenmiş. İşte Risale-i Nur tam da böyle bir zamanda bir meşale gibi doğdu. Bir fikir kitabı değil, bir iman tefsiri olarak. Kur'an'ın hakikatlerini akla ve kalbe aynı anda hitap eden bir üslupla anlattı. İman meselelerini sadece inan diyerek değil, bak, gör, düşün, anla diyerek açıkladı. Güneşin doğduğunu görmek kadar açık delillerle Allah'ın varlığını, birliğini, haşri, nübüvveti ve kaderi ispat etti. Sadece bir bilgi değil, bir diriliş çağrısı yaptı insan ruhuna. İşte bu yüzden diyoruz ki Risale-i Nur, Risale-i Nur sadece okunacak bir kitap değil, yaşanacak bir hakikattir. Her satırı kalbi diriltir, her paragrafı düşünceyi aydınlatır. Ve biz bu hakikatleri daha geniş kitlelere ulaştırmak için bir yol açtık. Risale-i Nur Deryası. Bu kanal sadece bir video arşivi değil, bir tefekkür limanı. Burada Risale-i Nur'un deryasına dalıyoruz. Kimi zaman Haşir Risalesi'nin sonsuzluk penceresinden bakıyoruz, kimi zaman İhlas Risalesi'nde kalbimizi arındırıyoruz. Kimi zaman da sözlerdeki temsillerle aklımız ve kalbimiz arasında köprüler kuruyoruz. Eğer sen de bu çağın karanlığında bir ışık arıyorsan, sadece duymak değil, anlamak istiyorsan, kalbinle iman etmek, aklınla görmek istiyorsan, o zaman seni Risale-i Nur deryasına davet ediyoruz. Çünkü bu deryada her dalga bir hakikati taşır. Her satır bir kalbi diriltir ve her kelime seni Rabbine biraz daha yaklaştırır. Gel, beraber düşünelim, beraber hissedelim, beraber iman edelim. Risale-i Nur deryası, hakikat arayan kalplerin buluştuğu liman. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.